Şu yastıkları da düzelteyim. Heh, tüm işim bitti. Her yer tertemiz oldu. Komşu beni niye çağırdı ki Defne?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Tablet bakıyoruz Baby Yoda'yla.
Baby Yoda'yla tablet mi bakıyorsunuz?
Evet.
Tamam. Beni komşu çağırmış. Ben bir gidip geliyorum hızlıca. Tamam mı? Bak evin her yerini topladım. Hiçbir yeri dağıtmak yok.
Tamam.
Tamam mı? Geldiğim zaman böyle tertemiz bulmak istiyorum yine. Anlaştık mı? Tamam mı? Hadi ben gidiyorum o zaman.
Bye bye. Ne yapabilirim? Hadi bir şeyler düşün. Ne?
Bence tüm evi dağıt.
Tamam.
Bence çok eğlenirsin.
Tamam hadi gel.
Sonra da bir dondurma yersin ve dans edersin.
Tamam. Hadi gel beraber dağıtalım. Sen burada dur.
Çok eğlenceli yapıyorsun Defne.
Şu sallanan koltuğun da yerini değiştireyim şöyle.
Annen sana kızabilir ama.
Aa, telefonunu burada unutmuş. Telefonu da şöyle koyayım. Şunları da şöyle. Şimdi dondurma yiyeceğim. Gel bakalım.
Bana da dondurma var mı?
Var. Veririm sana da. Baby Yoda. Şimdi yiyeceksin sen de. Önce sen ye.
Defne bu dondurma çok güzel. Ama annen gelmeden önce biraz daha dağıtalım evi.
Hı hı.
Çok eğleniyorum. Çöpünü de mi yere attın?
Dondurma sebebi düştü. Baby Yoda. Al sen de sıkılırsın bunu yap azıcık.
Ben çok severim matematik çalışmak zaten.
Ama matematik değil, çarpım tablosu.
Birazcık dans edelim Defne, hadi.
Hadi. La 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 Baby Yoda, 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 Baby Yoda. Çok yoruldum Baby Yoda. Azıcık dinlenelim.
Bana hiç dondurma vermiyorsun.
Yürüyorum ha.
Annen gelince evi dağıttığını söyleyeceğim.
Hayır al al. Hem o senin fikrindi, benim değil şapşik.
Ama sen dağıttın, ben dağıtmadım.
Ama sen dans edelim birazcık daha dedin. Ben de böyle yap, ben de dağıtalım dediğini söylerim o zaman.
Annen bana bir şey yapamaz. Ama sana tüm evi toplatıp temizletir. Ha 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 ha.
Seni de çöpe atar. Düşünsene.
Eyvah, o zaman kalk annen gelmeden toplayalım.
Ben de toplamayalım. Çok eğlendik hadi. Azıcık da şurada oturalım. Azıcık da yatalım. Ay buradan sıkıldım. Azıcık da şurada yatalım. Sen burada yat, ben burada. Ay gene sıkıldım. Şu... La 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 la.
Toplayıp gitsin burası ne?
La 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 la.
Defne sen ne yaptın buraları?
Hepsi Baby Yoda'nın fikriydi.
Defne ne yaptınız böyle? Ben tüm evi toplamıştım. Şu evin haline bak Defne.
Ama Baby Yoda dedi. Bana hiç boşuna kızma.
Baby Yoda sen çok fenasın. İkinize de ceza vereceğim. Tüm evi dağıtmanın hesabını vereceksiniz.
Ne? Ne?
Dondurmam bitince tüm evi toplayacaksınız ikiniz.
Tamam.
Bir daha da dağıtmak yok.
Hı.
Tamam mı?
Var.
Yok.
Var.
Siz ikiniz çok yaramazsınız. Sizin ikinizi ayıracağım. Ver bakayım onu bana.
Hayır.
Ver hemen bana ver. Hemen onu bana ver Defne.
Hayır.
Hemen. Baby Yoda'yı ben alacağım senden. Gel bakalım buraya yaramaz. Her şey senin başından çıkıyor. Defne'yi çok kışkırtıyorsun. Artık senin yerin burası.
Hayır.
Böyle yukarıdan sadece Defne'yi izleyeceksin. Tamam mı?
Ben kıyamam ki onu.
Hayır Defne. Hayır. Sen de cezalısın. Dondurman bitince tüm evi toplayacaksın.
Alırım ki ben doldurmam bitince.
Tamam mı?
Hı, tamam.